İyi günler arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz olan Gökün Hakan ve Yağmur Tanrı sesinden yepyeni güzel ve özel sürpriz dolu fotoları sizler için takdim ediyoruz. Umarım sizlerde de hoşunuza gider beğenirsiniz. Evet arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Başka bir videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Güle güle.